Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> E işte öyle baba.
<laughs> İşte, işte böyle arkadaşlar ya.
<laughs> Mazlum Yasin.
Ben Mahmut Okuştu, bu da. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Rahatlatan videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen hemen he?
Hepinize merhabalar. <laughs>
Videoya geçiyoruz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar tekrardan yanınızdayız.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Ee, en başta söylediğimiz gibi izliyoruz videomuzu. Oo, ne rahatlıyor, ne rahatlatıyor be. <laughs> Ne böyle bakıyoruz ama.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçgenin dışına çıkmıyor.
Aa. Oo, arkadaşlar burası en güzeli. Vallahi burası en güzel ha.
Sıfırdan kesiyor.
Arkadaşlar bu meyvenin adı neydi ya?
Avokado.
Baklava lan. Yok. Neydi?
Geri bayloz.
Ay geri bayıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu arada gördüğünüze göre e, bıçağın inceliğinde kesiyor adam. Öyle yani.
Arkadaşlar bu bilgi için Mazlum Yasin'e teşekkür etmek zorundasınız. Teşekkürlerinizi yorumda yorumdan alırız. Oo, lan ben sevdiğim ya be. Oo lan ne biçim kola lan? Aa, çakmakmış. <laughs>
Evet, bu da çakma.
Arkadaşlar inşallah umarım sizi rahatlatıyordur. Şahsen bizi rahatlatmıyor. Oo. Arkadaşlar biz, biz ne kadar tarla gidiyorduk ya bu eldivenlerle, hatırlıyor musun be?
Evet arkadaşlar, bu tarlayla çok eldivenlere gittik.
Aman koyayım be.
Hatta bedel ödedik bu, bu, bu eldivenlerle.
<laughs> Aynen arkadaşlar, aynen bu tarlayla çok eldivenlerle gittik. Ne yapıyor lan bu?
Evet, kolay toplamanın yollarını gösteriyor.
Oo. Nasıl açtı gördün mü piçi? Dayı sana piç demedik ha, hemen alınma. Ama baba arkadaşlar buraya, burası en güzel. Bunu kapak yapacağım. Umarım sesimiz güzeldir. Mazlum biraz mikrofona yanaş şöyle konuş.
İşte e, arkadaşlar gördüğünüz gibi bu e, balonun içine e, duman üfleyince böyle oluyor.
Konuş yap. Arkadaşlar bu duman, bir dakika, bu duman pembe duman.
Suda sekiyor.
Ya, <laughs> bu duman pembe duman.
Her neyse o şey.
Pembe içindeki.
Suya temas etmiyor.
Pa Aa, bak şu ha, mavi oldu lan. Aman tanrım. <laughs> Korkma.
Evet, gösteriyor ama. Bu arada attığı duman da nargile dumanı, e, şey ki ona sabun renk verdiği için böyle oluyor. Normal renkler yani montaj falan değil. Gerçek renkler. Siz de deneyebilirsiniz.
Burayı kes. Amına kodumun adam. Bu saatte motor mu sürülür ya? Ne yapıyor bu? Oo, mantıklı. Aynen arkadaşlar. Oo, ben bunu çok seviyorum ya. Arkadaşlar paramız olunca bir tane alacağız. Söz mü lan? Söz ver lan.
Söz söz kanka.
Allah'ını seveyim seveyim.
Evet, dayı bir deliği tutturamadı. Sonunda çok şükür bismillah.
Ne yapıyoruz yani şu an? Şu an ne bu? Şimdi beni rahatlatmıyor da. <laughs> Vallahi. Arkadaşlar beni tek rahatlatabilecek şey ne biliyor musunuz? Mercedes Maybach. Seni?
Bugatti Bailey.
<laughs> Bu Bugatti Bailey. <laughs> Ananı sikeyim.
Evet, insanlar balon için birbirlerine girdiler.
Bir de bunu rahatlatıcı video değiller ya. Arkadaşlar bu videoyu da ayarlayana kadar canımız çıktı. Amına kestik yapıştırdık onudur budur şudur budur kudur.
Bu, bu abiniz de aklını denemeye çalışıyor.
Cız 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 cız. Oo.
İşte renkli balıklardan biri.
Bu bunun, bu, bunun adı neydi bu balığın?
Kupitala balığı.
Kupitala. Oo. Arkadaşlar hayatta ilk kez duydum.
Simli bir balık.
Simli.
Evet, renk değiştiriyor.
La şu, la, la şu farelere bak lan. <laughs> Amına kodum hepsi yedi. <laughs> Ay on ikini de yiyor. Lan ben senin o babanı. Boş arkadaşlar, hayvandır diyoruz. Şu omuzların genişliğine bakın ya.
Evet, solucan.
Oo, aha bu bunun adı neydi?
Solucan.
Solucan. Lan valla bu mazlum var ya. Dehşet ya. Aa, avokado.
Bu ne lan? Kek bu neydi? Ha, şey mi yapıyordu o?
C D basımı için kullanıyorlar.
C D mi? Aa, C D değil lan.
Damga.
Bu ne? Aa, C D olabilir ha.
İşte
Yanları kesiyor. Oo.
renk gibi basım.
Black Black. Onun adı neydi lan?
Plate.
Ya bir yarrak basımıydı, unuttum artık. He lan, jant kapağı.
Evet, burada da piramit yapıyorlar.
Eh. Bu bu neydi bu? Mehmet abi de vardı ya, adını unuttum.
üç D yazıcı.
Bu da ya, bu yazıcı mı? Ne bu?
Yazıcı matkap.
<laughs> Matkap.
üç D matkap.
Var mı? Oo, güzel yaptı ama. İşte arkadaşlar ne yapıyoruz ya burada? Biz de uğraşıyoruz. Arkadaşlar yaz olsun. Kopacağız baba. Günde iki tane video.
Bu teyzemiz de saçını düzeltiyor çivilerle.
Paket. He ya, saçını çıkarmış. <laughs> Oo, kediye bak.
Bu kedi de donmuş balığı balıkla dalga geçiyor.
Yarrak yersin yarrak. <laughs> Arkadaşlar şu aralar efekt katamıyoruz, kusura bakmayın çünkü bilmiyoruz. Ama öğreneceğiz.
Donmuş balıkla dalga geçiyor.
He ya.
Dayımız da buzla şekil yapmaya çalışıyor.
Ne yapacak acaba? Bir dahaki videomuz olsun ya kek.
Tavşanlarla rahatlatıcı videolar.
Oo.
Elmas yapmaya çalışıyor.
Kazılacak alalım. Çabuk alalım. Oba. Arkadaşlar ben bunların videolarını izliyorum ya. Çok rahatlatıcı vallahi. Şu videonun sesini kısak kıssak mı ya acaba biraz? Tamam, sekiz yeter, kalsın böyle.
İşte bunlar da yurt dışında üretilen yatak odaları.
Oo. He ya, şu şu adamların yatak odasına bakın be. Amına koyayım.
İçeri bayağı sıcak.
Biz çadırda yaşıyoruz amına koyayım.
Hem de korumalı cam.
Oo. Çat. Ananı sikeyim.
O yatacak. Lan bir gün burada yatayım, öbürsü gün öldürün lan beni. Ha bu da ne?
Bu da lehimleyici.
Lehimleyici.
Lehim makinesi.
Oo. Ananı sikim işte eğleniyorlar ha piçler. Arkadaşlar hakaret değil, bizim burada piç arkadaş demektir. Ee, siz de biliyorsunuzdur umarım. Ne yapıyor lan bu?
Bu da göz deseni yapmaya çalışıyor.
Yapıyor da. Oba. Güzel yaptı ha. Kadı oturacak.
Böyle bir gözünüz olsa, gözünüz olsa ne yapardınız arkadaşlar? Bu çocuk otuz bir, otuz bir çekerdi.
<laughs> Konuşma yarra. <laughs> Oo bu ne yapıyor?
Balık.
Balık mı? Bu ne lan gerçekten?
Ayak izleri çiziyor.
Aa öyle olabilir mi acaba?
Golf sahasını temizliyor ayak izlerinden.
Oo.
Yani gördüğünüz gibi sıfırda. Adam çizmenin kısa yollarını yapmış.
Kulağımı sikti amına koyayım. Oo. Arkadaşlar bu kan herhalde değil mi? Sakalımız da çıkmıyor arkadaşlar, kösteyiz ya. Ama Mazlum iki güzel, bak bak dön dön dön. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kek yaklaş, yüzün girsin kek. Ha.
Bu da
Sabun sikiyor.
sonra insanlık niye öldü diyorlar.
He ya.
Bunlar yüzünden.
Vallahi.
Millet aç aç sabun bulamıyor. Bunlar sabunu doğruyor. Bir de üşenmeden doğramış.
<laughs>
Sabun yiyecekler akşam yemeğinde.
Hadi lan.
Patates mi lan o?
Yok lan ilk başta sabun.
Patates de oğlum.
Sabun lan.
Patates.
Sabun sabun. <laughs> Sabun baba ya.
Efekt katacağız. Efekt, efekt. Yeter amına koyayım, geç. Geçemiyoruz da arkadaşlar bir foto. Ah, son altı saniye arkadaşlar, bitiyor video. Bitti.